Evet anne, peyniri yaptın. Şimdi ne yapıyorsun?
Yaptım, kavanoza koyuyorum. Güzel oldu. Yağlıydı ki süt.
He. Soruyorlar zaten, diyorlar sütün içine niye yağ koydun diye. Tereyağı mı koydun?
Yok, kendi yağsıydı. Biraz aldım şeye de.
Kaymağını mı aldın biraz?
Evet, donmadı ki, donsu ya da. Biraz topladım da. Şimdi buna da şey yapacağım.
Su mu koyacaksın ne?
Yumurta ayarı, tuz.
Tuz olmasa yumuşar değil mi?
Yumuşak olur değil mi? Yumurta ayarı yapacağım tuzu.
Yumurta ayarı derken ha şey yumurta koyacaksın.
He,
İçine batmazsa mı batarsa mı?
batmazsa.
Ha.
Böyle durunca hemen şimdi koymayacağım. Biraz bekleyeceğim. Emsin içine tuz.
İşlesin yani.
Bugün bekle, yarın koyarım.
Ha.
Hemen olursa yumuşak.
Poşetteki ne yani?
O da nuru.
10 kilo sütten
10 kilo yoğurt, biri esiydi.
9 kilo diye. 9 ya da 8,5 kilo.
8 kilo ne vardı birisi. Pastalık su bidon şeylerine doldurduydum.
Ondan eksiydi yani.
Hı.
Almadı. Şunlar da yerik.
Onu da yer kalmasın.